Geok T V'den herkese merhaba. Bugün çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. Geok T V YouTube kanalına abone olan, Instagram adresini takip eden ve YouTube'daki videonun altına katılıyorum ad soyad bilgisini yazan kişiler arasından şu anda çekilişimizi yapacağız. Çekilişimizi site üzerinden gerçekleştireceğiz birazdan. Önce yorumları çekiyoruz. Şu anda yorumlar ve süreç işliyor. Çekilişimizi başlattık şu anda. Bir talihli ve dört yedek talihli belirliyoruz. Şu anda kazanan talihlimiz Cemal Yiğit Bektaş. Cemal'den şu anda Cemal'in YouTube ve aboneliğini ve Instagram takiplerini kontrol ettikten sonra çekilişimiz geçerli sayılacak. Şu anda Instagram takibine bakıyoruz Cemal'in. Kazanan talihlimiz Cemal Yiğit Bektaş. Instagram Geok T V sayfasından kendisinin bize ulaşmasını istiyoruz. Umarım yayı kullanabilir. En azından geleneksel okçuluğa bir katkımız daha olmuş olur. Bir kardeşimizi, bir arkadaşımızı, bir kişiyi daha geleneksel okçulukla tanıştırmış oluruz. Bundan sonraki süreçte kendisine başarılar dileriz. Herkese iyi akşamlar. Geok T V'yi takip edin. Takipte kalın. Yeni çekilişlerde görüşmek dileğiyle.